Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Daha dün öğrenmiş olduğumuz bir hem dede hem baba tarafından tecavüze uğrayıp öldürülen bir kız çocuğunun haberiyle, sonuçlarıyla öğrendik. O yüzden bu alanda toplanmamız çok anlamlı oldu. Müslüme'yi anarak başlamak istiyorum. Biz kadınlar bugün dünyanın dört bir yanında eşitsizliği, yoksulluğu, savaşları ve şiddeti üreten erkek egemen kapitalizme karşı isyanımızı meydanlara taşımak, kadın dayanışmasının sınırları aşan gücüyle buluşmak ve itirazlarımızı hep birlikte daha fazla duyurmak için yine alanlardayız. Kadınlar her gün evde, işte, okulda, sokakta erkek ve erkek devlet şiddetine maruz kalmakta ya da şiddet tehdidi altında yaşamlarını sürdürürken siyasal iktidar kadına yönelik şiddeti önlemek ve kadın kazanımlarını geliştirmek yerine kadın düşmanı politikaların sürdürücüsü olmaya devam etmektedir. Dünyada ve ülkemizde milliyetçi muhafazakar iktidarlar pandemiyi de fırsat bilerek kadın kimliğine dönük saldırılarını arttırırken mevcut iktidar tekçi, gerici, cinsiyetçi temelde oluşturmayı tasarladığı yeni toplumsal düzenin inşası için kadın kazanımlarını zayıflatmayı temel almış, baskı mekanizmalarını tümüyle seferber ederek kadınları ev içinde ve kamusal alanda iradesizleştirmeye dönük saldırılarına hız vermiştir. İstanbul Sözleşmesi'nin bir gece yarısı feshinden sonra şimdi de 6284 sayılı yasa gibi şiddeti önlemede etkili yasal kazanımlar hedef gösterilmekte ve eril yargının cezasızlık politikası kadına yönelik şiddetin artmasına neden olmaktadır. Bu cezasızlıktan güç ve cesaret alan erkekler, gücüm yettiği için hedef aldım diyebilecek cüretle ve biz kadınları akıl almaz yöntemlerle katletmeye devam etmektedir. Eril yargı erkekleri korurken kadına yönelik şiddette, LGBT'lere yönelik nefret cinayetlerinde ve çocuk istismarında cezasızlık uygulanmaya devam etmektedir. Erkeklerin uyguladığı her türlü şiddet cezasızlık ile kadınlara yönelik şiddet desteklenirken kadınların kendi hayatlarını savunması en ağır biçimde cezalandırılmaktadır. Yine kadınların yürüttükleri örgütlü mücadele hedef alınmakta, baskı, gözaltı ve tutuklamalar hız kesmeden Devam etmektedir. Bu yaklaşım alenen kadınların hayatına kastederek erkek egemen sistemin tüm mekanizmaları ile korunacağının beyanıdır. Kadınların varlığını yok saymak, aşağı görmek, toplumsallığını yerle bir etmek için her türlü yasağı din kisvesi altında hayata geçirmeye çalışan, sürekli olarak kadın kazanımlarına saldıran, kadın emeği ve yaşamı üzerinde denetim kurmaya çalışan iktidarın kamusal alanı dinselleştirerek Türk İslam sentezli bir kamusallık yaratma hevesi de her fırsatta açığa çıkmaktadır. 3-5 çocuk baskısı, Kadın ve Aile Bakanlığı'nın dönüştürülmesi, kürtaj ve sezeryan yasaklama girişimi, kürtajı kamu hastanelerinde imkansız hale getirme, aile irşat büroları, şiddet uygulayan erkekle arabuluculuk uygulamasını hayata geçirmeye çalışmak, boşanmayı zorlaştırma raporları, nafaka hakkının gaspı ve bunların kampanyaları iktidarın kadınları sistematik olarak aileye mahkum etme çabalarını gösteriyor. Yine yasal düzenlemelerle çocuğun cinsel istismara maruz kalması durumunda somut delil aranması, evlilik yaşının düşürülerek çocuk yaşta evlilikleri yasalaştırma çabaları, 5. yargı paketiyle icra yoluyla çocuğu görme devri artık bitiyor diyerek çıkardıkları çocuğun ve kadının yararını ve güvenliğini hiçe sayan uygulamalar yapılmaktadır. Emperyalist savaşlar sonucunda birçok kadın ve çocuk mültecileşirken ırkçılık ve yabancı düşmanlığı yanında cinsel şiddet tehlikesiyle de karşı karşıya. Mültecilik, dünya halklarının kanayan yarası olmaya ve en çok da kadın ve çocukları vurmaya devam etmektedir. IŞİD, Taliban gibi bizzat emperyalistler tarafından beslenmiş, desteklenmiş cihatçı çeteler bulundukları her yerde tehdit olmaya devam ediyorlar. Biz kadınlar şiddete, sömürüye karşı yaşamın özgür özneleri olma mücadelesini uzun yıllardır ve aralıksız bir biçimde sürdürüyoruz. Kadın hak ve özgürlüğüne dair bugün ne varsa kadınların yıllardır yürüttüğü mücadelenin sonucu olduğunun farkındayız. Emeğimizin gaspı ve bedenimizin denetimine dayalı tarihsel arka planı çok güçlü eril zihniyetin üzerimizde kurduğu sistematik tahakkümü kırmanın tek yolunun yine sürekli ve örgütlü kadın mücadelesini yükseltmekten geçmekte olduğunu biliyoruz. Pandemi boyunca da ekonomik ve sosyal güvenceden yoksun bırakılırken daha fazla yoksullaşıp, işsizleşip, güvencesiz, kayıt dışı çalışma koşullarında sömürülürken, şiddet ve istismar tehdidi altında yaşamaya zorlanırken, çözüm üretmek yerine kadına yönelik şiddeti ve istismarı meşru gören bu anlayışı, ürettiği politikaları ve uygulamalarını kabul etmiyoruz. Biz kadınlar toplumsal alanın her aşamasında varız ve var olmaya devam edeceğiz. Dünya emeğimiz üzerinde dönüyor. Hayatlarımıza ve emeğimize sahip çıkmaya her koşulda devam edeceğiz. Yaşadığımız her türlü erkek devlet şiddetinin karşısında birlikte mücadele ederek ve birbirimizle dayanışarak kazanacağımızı biliyoruz. Yılmadan ve bıkmadan yıllardır söylediğimizi buradan bir kez daha haykırıyoruz. Kadına yönelik şiddet münferit değil, politiktir.
Ve bu şiddeti önlemenin en önemli yolu da kadın mücadelesinden ve kadın dayanışmasından geçmektedir. Bugün çok daha güçlü ve çok daha örgütlü olarak hayatlarımıza ve haklarımıza sahip çıkıyor, eşitlik ve özgürlük mücadelemizden vazgeçmiyoruz, isyanımızı büyütüyoruz. Kadınları erkeğe, sermayeye ve devlete daha da bağımlı hale getirmek için her türlü krizi fırsata çevirmenin hesabını yapanlara karşı sesimizi yükseltmek ve hesap sormak için isyandayız. Emeğimiz, bedenimiz ve kimliğimiz üzerindeki binlerce yıllık erkek egemen sömürü düzenine karşı isyandayız. Sermayeye, ranta, savaşa aktarılan bütçeye karşı toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe hakkımıza sahip çıkmak için isyandayız. Fetvalarıyla ne giyeceğimizi, ne söyleyeceğimizi, nasıl yaşayacağımızı, erkeğe biat ve itaat etmemize dayatarak bize sınır çizenlere karşı isyandayız. İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararına karşı İstanbul Sözleşmesi uygulansın demek için isyandayız. Her türlü yasağa ve baskıya karşı eşitlik ve özgürlük için isyandayız. Her gün erkek devlet şiddetiyle katledilen kadınlar için isyandayız. İşsizliğe, yoksulluğa, güvencesizliğe, gericiliğe, tacize, tecavüze, istismara, kadın katliamlarına karşı isyandayız. Ölüme karşı yaşamı, savaşa karşı barışı savunmak için isyandayız. Hakkımız olanı ancak sokaklarda alacağımızı, evde, işte, sokakta, cezaevinde, okulda ve yaşadığımız her yerde mücadeleyi büyütürsek kazanacağımızı biliyoruz ve bir kez daha hep birlikte İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Güvenceli iş, güvenli gelecek talebimizden vazgeçmiyoruz. Örgütlenme özgürlüğü hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Barış içinde yaşama talebimizden vazgeçmiyoruz. Şiddetsiz bir yaşam, eşitlik, özgürlük, adalet, demokrasi, laiklik, barış mücadelemizden vazgeçmiyoruz. İsyanımızı örgütlüyoruz. Yaşasın kadınların örgütlü mücadelesi.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Eşitlik, adalet, özgürlük! Eşitlik, adalet, özgürlük! Eşitlik, adalet, özgürlük! Sus!